E, jüri de e, olmasaydın da yarışmacı olarak katılmış olsaydın diğer üç kişiden e, jüri üyesine hangisini seçerdin? Var mıydı öyle bir ihtimal olsaydı mesela kimi seçerdin?
Ee, güzel bir soru. Zor bir seçim olurdu benim için.
Ama yani illa müzik kulaklarına göre değil yani hani
Kaf yani tabii yani kafadan Murat Boz'u seçerdim.
kafadan Murat Boz'u seçerdim. Ama yani Murat olmasaydı da e, sen katılmış olsaydın.
Tabii ya. Vallahi şimdi şöyle, hepsi birbirinden değerli e, şarkıcılar. Eee, Hülya çok tecrübeli. Keza Mustafa da inanılmaz bir tecrübe. Hadise de fena yani.
Evet.
Eee, bilmiyorum. Herhalde aralarına dalardım yani hepinizi istiyorum diye.
Senin nasıl oldu hocam ünlülük işi? Yani nereden başladın sen? Kaç yaşında başladın?
Benim e, şöyle söyleyeyim, şarkı söylemeye tabii ki hani e, o- yani ilkokul zamanlarında öyle kendi kendime, hatta ilk söylediğim şarkı şeydir. İlk söylediğim şarkı hatırladığım yani hani söyleyebildiğim şarkı e, Sevgili Kayahan'a aitti, yemin ettim.
Evet. Bir yemin ettim ki dönemem.
Evet.
Kaç? Yaş kaç?
Vallahi küçük herhalde bir on falan filan, on iki, on üç öyle bir şey.
on falan. Evet.
Bayağı böyle e, her yerde onu söylerdim. Ondan sonra tabii annem daha sonra beni teşvik etti. Müzik e, konusunda çok
Düğünlerde falan söyledin mi hiç?
söylemişliğim <laughs> var. Ben nereye geleceğini biliyorum bu konunun da.
Konu o kadar güzel bir yere gidiyor ki içim kıpırdıyor şu anda. Konu acayip güzel bir yere gidiyor. İzlediniz mi o videoyu? Allah'ım onu bir izleyelim ya. Bir dakika dur, daha izleme izleme.
İzleyelim.
Şimdi hemen vermeyin.
Tamam.
Verme. Hocam kimin düğünüydü o?
Ya şöyle söyleyeyim, ben e, herhalde bu hani şöhretin vermiş olduğu bir şey. Sonuçta hani bu işle uğraşmıyor olsaydım belki o videoyu hiçbir zaman izleyemeyecektim. Çünkü benim için de çok duygulu aslında. Onu, evet, onu yani onu izlemek e, arkadaşlar çok samimi söylüyorum, çok benim için çok özel oldu.
Ne güzel bir şey ya.
Çünkü şöyle söyleyeyim, benim e, ailem, annem, babam benim için tabii hepimiz için e, olduğu gibi benim için de çok önemli, çok özel. O senelere geri dönmek başka bir yerlere götürdü beni. Yani tabii ki orada bir çocuk şarkı söylüyor falan filan ama e, o videoyu bizden birisi çekmedi. Yani bizim ailemizden veya akrabamız, akrabalarımızdan birisi çekmedi. E, e, orada birisi videoyu çekmiş. E, tabii, tabii biz de böyle hani biraz şanlanıp şöhretlenince video bir anda ortaya çıktı. Çok da güzel oldu.
Orta.
Yani çok duygulandım izlediğim zaman.
E, e, ne diyecektim? E, sen ne zaman gördün ilk videoyu?
Vallahi galiba geçen seneydi.
Geçen sene gördüm.
Geçen seneydi. Gö-
Ya bu çok büyük bir şans.
evet.
Bak yaş kuşağı olarak bizim dönemin hiçbir zaman evinde videoda çekilmiş bir görüntüsü yoktur yani.
Evet.
Bizim zamanında çünkü video diye bir dalga yoktu yani.
Aynen.
Hani böyle V H S Betamax sonradan çıktı da onlarda da başka şeyler seyrederdik yani. Hani öyle bir
<laughs>
garip bir dönemdi yani. Hani böyle Kültürel ateşe. <laughs> Yani e, he?
Almancamız da gelişti o sayede tabii.
Her şey gelişti, her şey.
Almancamız da gelişti. <laughs>
Yani ya arkadaş öyle bir dönem ki yani bir tane videodan benim çocukluk resmim olmaz mı ya? Yani şeyin görüntüm. Hiç ben mesela şimdi o kadar şanslısın ki çocukluğuna ait bir görüntü var.
Abi.
Yüzünü görüyorsun, tavrını görüyorsun, ne olduğunu.
Evet.
O kadar isterdim ki ilkokul, doğ, doğduktan sonraki dönem, ortaokul falan şöyle videom olsaydı izleseydim çok...
Sen bunu dedin ya, kesin çıkar şimdi.
Ha?
Çıkar çıkar.
O dönem yok, dönem yok. Bulunmamış yani video.
Ha daha. <laughs>
Video bulunmamış ya. Çekilse çıkar da yani fotoğraflar var sarı sarı, onlar da gidiyor yavaş yavaş.
Okey, doğru. Evet.
Bir düğün, yani benim de dönemime denk gelen düğünler bilirsiniz. O düğünler çok samimi düğünlerdir.
Evet. Evet.
Mahalle eşrafının katıldığı, akrabaların katıldığı düğünlerdir. Daha bir hafta on gün öncesinden bırakın düğünü yapanların, düğüne gideceklerin içine heyecan düşen düğünlerdir.
Hazırlandı. Tabii.
Herkes elbiselerini seçer. O gün belki orada görmek istediğin bir kız vardır. Ee, o düğüne denk getirirsin. O gün inşallah aramızda bir şey oluyor. Onun heyecanı sarar. Ee, o düğünde enteresan durumlar vardır gerçekten de. Yani o yemesi, içmesi, sadece çocuklarınızı pistin önünden çekin diyen, fotoğrafçımız rahat çalışsın diyen bir orkestra kesin vardır zaten.
Aynen. Koşturan çocuklar etrafta falan.
Koşturan çocuklar etrafta. O klasik düğünün tam böyle merkezi, <laughs> hani gelen video tam böyle merkezi.
Evet.
Enteresan detaylar var e, düğünün içinde. Sadece senin olman değil.
Evet.
Enteresan detaylar var. Bir yemek yiyen bir çocuk var. Arkadaş yediğine de bakmıyor. Hem sahneye bakıyor hem buradan böyle bir, bir yemek yiyiş var.
<laughs>
Neyin oluyor onu soracağım. Tanıyor musun diye.
Tamam.
Piste o, o dönemde hayranların varmış. Sen sahnede şarkı söylerken seni izleyen kızlar var ki inanılmaz diye içleri geçmiş.
Varmış, varmış. <laughs> Ona dikkat etmedim. Ona dikkat etmedim.
Bir de pistte dans eden bir ablayı alıp pistten götüren bir abi var ki döndüre döndüre yerimize yerimize hadi hadi falan diye götüren abi var.
<laughs>
Onları hepsini şimdi göreceksiniz.
Hadi bakalım.
Tabii en önemlisi Murat Boz'un e, elindeki mikrofonu vermek istememesi e, durumu var.
Yok, o başka, anlatacağım videodan sonra.
Öyle mi? Ha peki.
Tabii tabii.
Peki izleyelim düğünü.
En güzel şeylerin bile yalan kaldı. Aklımın ucundan geçmezdi. Ellerim donmuş, gözümde yaşlarla, güneşin kavurdu bir çöl.
Sokağıma gel, ellerimi aç, yatağıma gel. Hadi hazır yeter ki onursuz olmasın aşk. Gel.
Evet. Abi senin şarkı söylerken bir el niye devamlı şurada kaburga altınla ilgili bir durum var yani.
<laughs> Çok heyecan, çok heyecanlı ve çok stresliydim.
Heyecandan. Evet.
O an, yani şu an o anı yaşıyorum, öyle söyleyeyim. Neden nedeni var. Ben böyle çok e, fazla çıkmak istemezdim hani bu- böyle yerlerde. Babam genelde zorlardı beni. Yani o da tabii evladıyla gurur duyuyor tabii.
Ha ne güzel. Harika.
Her yerde de hani benim şarkı söylememi istiyor. Ee, o t- el orada o yüzden stresten e, kaldı. Bir de o mikrofonu e, olayını anlatayım hemen. E, o şarkıyı, hangi şarkı olduğunu tam şimdi hatırlamıyorum.
Ellerim bomboş.
Ellerim Bomboş değil. Sonra bir tane daha şa- e, Levent Yüksel'in Onursuz Olmasın Aşk. O çalıyor ama e, bizim tabii hatırlamıyorum ama e, kim çalıyordu da çalamıyor.
Gel.
Ben de bir o stresin üstüne bir, bir tık bir stres daha geliyor tabii. Basıyor beni. Ben bir yandan ona bakarken bir yandan da amca, o kim olduğunu bilmiyorum ama <laughs> onu almaya çalışıyor mikrofonu. Oğlum böyle söyle, evladım şöyle yap falan filan tarzında. Ben hal- halbuki o an niye çalamıyor acaba falan diye onun e, muhakemesini yapıyorum kafamda.
Ama zaten amcaya şöyle bir hareketim var. Bir sana bir yelteniyor.
Bir kafaya bir geçirmeyi düşündüm yani.
Tabii yeltenmiş, sen şöyle bir dönmüşsün amca. Amca bir daha yeltenince tam da şarkının şey kısmına gelmiş. Yeter ki onursuz olmasın aşk. Yani lütfen gider misiniz?
<laughs> Aynen.
Diye kibarca tam orada.
Aynen aynen.
Son kısmı bir daha izleyebiliyor muyuz? Bak tam orada amcanın suratına bir bakış var. Yeter ki onursuz olmasın. Aşk, sizi yerinize alalım amcacım diye. Evet, var mı o son kısım?
Aynen.
Geliyor.
Geliyor.
Tamam peki, geliyorsa ben beklerim. Benim için.
Yatağıma gel, hadi hazır yeter ki onursuz olmasın aşk. Gel.
Evet. <laughs>
Harika.
Oh.